Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle toplama çıkarma işlemlerine bakacağız rasyonel sayılarda. Aslında defalarca gördüğümüz gibi ortaokulun her kademesinde rasyonel sayılarda toplama veya çıkarma işlemi yapabilmemiz için paydalarımızın eşit olması lazım. İlk örnekte gördüğünüz gibi paydalar zaten eşit. iki bölü beş ile eksi altı bölü beşi toplarsak paydalarımız eşit olduğu için sonuç yine beş. Üst tarafta paya baktığımızda eksi iki ile pardon artı iki ile eksi altıyı toplarsak eksi dört bulmuş olacağız. Yani eksi dört bölü beş diyebiliriz. Paydaları eşit değilse iki bölü yedi artı beş bölü iki gibi bir şey verdiğinde bu sefer de payda eşitleme yaparız. Buraya iki, buraya yedi. Yani aslında iki sayının ekokunu alırsak ekoklarında yani en küçük ortak katlarında payda eşitleme yapabiliriz. Buradan baktığımızda dört bölü on dört, buradan baktığımızda otuz beş bölü on dört, sonuç olarak otuz dokuz bölü on dört bulur. İstersek bunu da ne yapabiliriz? Ee, tam sayılı kesire çevirebiliriz. Çıkarma işlemi de aynı. Paydaları eşitse üç bölü dörtten iki bölü dört çıkarttığımızda bir bölü dört. Paydaları eşit değilse üç bölü beşten dört bölü on beş çıkarttığımızda beş ile on beşin ortak katı on beş olduğu için on beşte eşitleme yaparız. dokuz bölü on beşten dört bölü on beş çıkarıp beş bölü on beş bulabiliriz. Şimdi rasyonel sayılarda toplama işleminin özelliklerinden bahsedelim. Toplama işleminde yer değiştirme özelliği vardır. Yani değiştirme özelliği denir buna. iki bölü beş ile bir bölü dokuzu toplarken aslında bir bölü dokuzda iki bölü beşi toplamış olabiliriz. Bunlar değişebilirler. Lakin bunu çıkarma işleminde geçerli midir? Çıkarma işleminde eğer sayılar, kesirler, rakamlar yer değiştirilirse sonuç değişir. Pozitifken negatif olur. Dolayısıyla sadece toplama işleminde var diyebiliriz. Geri kalan toplama işlemini yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi B'ye bakalım. Toplama işleminde her zaman bildiğimiz gibi sıfır etkisiz elemandır. Yani bir kesirle sıfırı toplarsak yine sonuç o kesir olur diyebiliriz. A bölü B rasyonel sayısını A bölü B sayısı ile topladığında etkisiz elemanı veren sayıya bu sayının toplama işlemine göre ters denir. Yani A bölü B sayısında bana sıfırı ne verir diye düşündüğümde, bir saniye arkadaşlar şöyle düzeltelim. Sıfırı ne verir diye düşündüğümde sıfırı tabii ki eğer üç bölü beş ile bir şeyi topladığımda o şey sıfırsa onun negatifi yani eksi üç bölü beş denir. Ve buna toplama işlemine göre tersi denir. Yani ne yapıyoruz? Sadece bir eksi koyuyoruz.
Birleşme özelliğinden bahsedecek olursak ki sorularda özellikle çıkarma işlemi sorularında ve toplama işlemi sorularında çok kullanılır. Mesela iki bölü üç ile üç bölü ikiyi toplarken bir de bunlara dokuz bölü altı ekleyeceksek aslında üç bölü iki ile dokuz bölü altıyı toplayıp iki bölü üç de ekleyebiliriz. Hiçbir değişiklik sonuçta olmaz gördüğünüz gibi. Bu şekilde birleşme özelliğinden de bahsedebiliriz. Şimdi hemen hızlıca çarpma bölmeye geçelim. Ee, bir de onun dosyalarını paylaşayım. Bir saniye arkadaşlar. Rasyonel sayılarda çarpma bölme konusunu açıyoruz. Share screen yapıyoruz ve kaldığımız yerden devam ediyoruz. Rasyonel sayılarda çarpma bölme işlemlerini yaparken aslında toplama çıkarma gibi zor bir şey yok. Gayet basit. Mesela iki bölü üç ile dört bölü yediyi çarparken ne yapıyoruz arkadaşlar? iki bölü üç ile dört bölü yediyi nasıl çarparız? Direkt paylar paylarla çarpılır, paydalar paydalarla çarpılır, yazılır. Bölme işleminde ise mesela iki bölü yedi ile dört bölü beş ne demiştik? Keep, flip, change demiştik. Yani birinci aynen yazılır, ikincisi ters çevrilip çarpılır. Birinci kesiri aynen yazıyorum. İkinci kesri ters çevirip çarpıyorum. Burada ne oldu? on bölü yirmi sekiz oldu. İstersen bunları sadeleştirebilirim. beş bölü on dört şeklinde yazabilirim. Ya da çapraz sadeleştirme yaparak burayı bir, burayı iki diyerek daha sonra beş bölü on dörtü bu şekilde kısa bir şekilde de bulabilirdim. İşaretleri aynı iki rasyonel sayının çarpımı veya bölümü her zaman pozitif. İşaretleri farklı iki rasyonel sayının çarpımı veya bölümü de her zaman negatiftir diyebiliriz arkadaşlar. Rasyonel sayılarla çarpma işleminin özelliklerinden bahsedelim. Burada A, B ve C, D rasyonel sayıları için çarpımları yer değiştirebilirler. Yani ne dedik? Değişme özelliği toplamada olduğu gibi çarpmada da geçerli. Etkisiz eleman ne? Etkisiz eleman ne demektir? Bir etkisi olmayan işleme. Dolayısıyla çarpmadaki etkisiz eleman birdir arkadaşlar. Çarpmada etkisiz eleman e, bu şekilde. Mesela C D sayısıyla biri çarptığımızda tekrar C D sayısını bulacağımız için aslında biri yerleştirebiliriz. Bir rasyonel sayıyı eksi bir ile çarparsak rasyonel sayımızın işareti değişir arkadaşlar. Ve herhangi bir C D rasyonel sayısı için bunu sıfırla çarpmak aslında sonucu sıfır bulmaktır. A B rasyonel sayının tersini bulmak istiyorsak çarpmaya göre direkt yerlerini değiştirerek B A diyebiliriz arkadaşlar. Bu şekilde bir şeyden bahsedebiliriz.
Bir rasyonel sayının karesi veya kübünü nasıl alacağız? Şu şekilde alacağız. iki bölü üçün karesi ne demek? Hem ikinin karesini hem üçün karesini al demek. Yani dört bölü dokuz diyebiliriz. Bir rasyonel sayının kübünü nasıl alacağız arkadaşlar? Eksi iki bölü üçün kübünü nasıl alırız? O zaman da iki çarpı iki çarpı iki, üç çarpı üç çarpı üç yaparız. Çünkü ikinin kübü ve üçün kübünü alacağız. Eksimiz yine aynen olduğu gibi kalacak. Eksi sekiz bölü yirmi yedi diyebiliriz. Pozitif sayılarda küpü her zaman pozitif. Negatif sayılarda ise küpü her zaman negatiftir. Ama negatif sayıların karesinden bahsederse o zaman karesi pozitif olur eğer kare parantezin dışındaysa. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.